Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TOGG'daki sürüş asistanlarını nasıl kullanacağız hakkında bilgi vereceğim. İlk başta sürüş asistanına nasıl geliyoruz? Direksiyonumuzun şuradaki joystick'ten arkadaşlar sürüş asistanına geliyoruz. Joystick'le ve üzerine tıkladığımızda ADAS ilk başta çıktı. ADAS'ta ne var? Şerit güvenlik asistanı, sadece uyarı, uyarı ve müdahale. Bizimkinde hem uyarı hem de müdahale var. Yani ne yapıyor bu? Bir, ilk başta ADAS'ta arkadaşlar öndeki araçla mesafeyi koruyor. Ayrıca iki şeridi ortalıyor ve müdahale ediyor. Yani arabayı şeritten çıkartmıyor. Öndeki araçla mesafesini koruyor. Biz sadece uyarı derseydik sesli uyarı verecekti. Ama biz ikisini birden yaptığımız için şu anda ADAS aktif. Şu anda ADAS'ı aktif etmek için sağ taraftaki kolun üzerindeki rest düğmesine basacağım. Rest düğmesine bastım. ADAS alt tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi çizgisi çıktı. Beyaz şekilde şu anda aktif değil. Aktif yapmak istediğimde sağ kolu aşağı doğru indirirsem mevcut hızımı şu anda baz alıp ona göre hareket ediyor. Kolu yukarı doğru çekersem arkadaşlar hızlanmaya başladı. Ben frene bastım. ADAS devre dışına kaldı. Kolu yukarı doğru çıkarttığımda önceki hafızadaki hız neyse onu devam ediyor. Frene bastım. ADAS devre dışı kaldı. Kolu aşağı doğru çektim. O anki hız neyse o hızla devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi şu anda yeşil şerit lambası yandı. İki şeridin tam ortasından kendisi sürüyor. Direksiyonu kendisi çeviriyor, müdahale ediyor arkadaşlar. Ben direksiyona müdahale etmiyorum. Sadece direksiyonu tutuyorum. Bana şunu söylüyor. Direksiyonu bıraktığım anda, şu anda bıraktım. Bakın kendisi devam ediyor sürmeye. Ve bir müddet sonra kontrolü devralın. Yani direksiyonu elinizde tutun demek istiyor. Ben de direksiyonu elimde tuttuğum için şu anda aktif. Öndeki araç da mesafeyi algıladı. Öndeki aracı algıladı. Şu anda birinci aşamada, yani bir 10 metrelik bir mesafede algılıyor. Şu anda 3 aşamada, yani öndeki aracın hızına göre kendisini ayarlıyor. Bakın hız düşmeye başladı. Normalde bizim ayarladığımız 40'tı. Ama öndeki araca göre kendini ayarladı. Mesafe oluşunca tekrardan hızlanmaya başlıyor.
İkinci sürüş modumuz arkadaşlar ön çarpışma önleyici. Bu ön çarpışma önleyicinin ADAS'tan farkı arabayı şeridin ortalayıp devam ettirmiyor. Şerit çizgilerini takip etmiyor. Ortalamıyor. Yani sadece 70 km hızı geçince, şeritten çıkınca sesli ve direksiyona bir uyarı veriyor ama şeridi ortalayıp devam etmiyor. Sadece öndeki araçla mesafeyi algılayıp ona göre çarpışma önleme devrede oluyor. Öndeki araca göre hızını ayarlıyor. Bu işe yarıyor. Bu ikinci kısmı. Şimdi limitlemeyi açtım. Bu limitlemede arkadaşlar maksimum hız sınırını belirliyoruz. Ben arabamın işte şehirler arası yola 90 km, 100 km hızla gitmesini istiyorsam, daha fazla bu hız sınırını aşmasını istemiyorsam bu hız sınırını tıkladığım zaman araba ilerlemeyecek. Şimdi yine restten aktif hale getirdim ve kolu aşağı doğru çektiğim anda mevcut hızım gördüğünüz gibi arkadaşlar gaza basıyorum ama araba 30 km hızı maalesef geçmiyor. Hız limitleme bu işe yarıyor. Alttaki kısma geldiğimiz zaman da arkadaşlar bu hız sınırlayıcı. Burada da mevcut hızı yine bastım. Rest düğmesine bastım. Aktif hale geldi. Aşağı kolu çektim. Mevcut hızımı tanıdı. Öndeki araçla mesafeyi korumuyor. Onu takip etmiyor. Yine 70 km hızı geçersem şerit takip aktif oluyor. Şeritten çıkarsam kendisi sesli ve direksiyondan uyarı yaparak şeride sokmaya çalışıyor. Aksi halde öndeki araçla bakın şu anda bir araç var ve o aracı algılamıyor. Kendi bildiği hızda devam ediyor. Bilginiz olsun. O yüzden en güzeli ADAS ya da ADAS'ın altındaki ACC dediğimiz kısım. Bunu da sürersek arabayı daha konforlu, daha güvenli bir şekilde sürmüş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız memnun olurum.